Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
Abi otelleri araştırdım ben ya.
Ee, bir şey çıktı mı lan?
Valla çıkmadı abi. İşte bu şeyi de araştırdım. Bu, bu katilin kurbanlarını giydirdiği pijamaları var ya. Pansiyon tipi yerler sipariş ediyormuş genelde.
Nereler veriyormuş?
Şimdi kardeş zaten cinayet mahalli pansiyon.
La o zaman pansiyon diyorsa abi kesin Ulus'ta bir yerde. Bence gidelim biz Ulus'a, tek tek pansiyonları araştırarak kesin bir şey buluruz.
Ha.
He.
E güzel o zaman bak, iyi fikir ha. Sen o zaman tek başına git Ulus'a. Ulus'taki pansiyonların hepsini şöyle bir araştır bakalım.
Tek başına Ulus'a gidilir mi abi? Ulus çok kalabalık büyük bir yer ya. Tek başına gitmesem daha iyi.
La oğlum uzatma işte. Bir gün biriniz gidersiniz, ertesi gün Cevdet gider. İşte bakarsınız yani.
Tamam da şimdi bir ilk düşündüğüm anda Ulus ilk akla gelen yer abi. Bir polise hiç yakışmayan bir davranış yani. Başka bir yer olabilir. Başka yerlerde de pansiyon var. Yok mu hayalet?
Şimdi baktığın zaman amirim de doğru söylüyor kardeş yani. Ee, bir de şey, şimdi mesela şöyle düşünmen lazım. Dün başlamış olsaydın bugün daha az işin kalmış olacaktı. Erken kalkan yol alır diye de bir laf var değil mi abi?
Ne güzel söyledin la.
Bence yani git hatta
Ben inanmadığım fikrin peşinde gitmek istemiyorum abi. Hem fikir de bana ait.
Uzatma.
Tamam.
Kimsin lan sen?
Pek kimse yok galiba.
Gündüzleri fazla kimse olmaz. Bunları giyersin.
<laughs> Gerek yok. Ben kendi pijamalarımı getirdim.
Bunları giymeni istiyorum. Banyo yaparsın değil mi? Yanlış anlama. Sadece banyo yapmanı istiyorum.
Niye?
Kazanı yeni yaptırdım. Hem biraz rahatlarsın.
Ee, gece yaparım. Ee, bugün dışarı çıkmak istiyorum ben. Yapılacak birkaç parça işim var da onları halletmem gerek. Belki birkaç günde gelmeyebilirim.
Peki.
Ah, Ne yapıyorsun? Bırak beni!
Fazla vaktim yok.
Bırak beni! Bırak!
Şimdi sen kaçırıldın. Bir pansiyona götürüldün.
Sonra da bırakıldın öyle mi?
Evet.
Sen ne iş yapıyorsun kardeş?
Şairim ben.
Lan şekle bak ha şairim. Niye kaçırdı seni?
Anlamadım ki. Bana çok umutsuzsun dedi. E, değilim dedim. E, niye öyle şeyler yazıyorsun o zaman dedi.
Kız tavlamak için deseydin.
Hayır canım, ne ilgisi var kızlarla?
Yeme beni Rıfkı. Burada biz bizeyiz. Kız tavlamak için yapıyorsun işte. Oğlum zaten kızları tavlamanın iki yolu var. A ya çok komik olacaksın. B de böyle senin gibi içine kapanık sıkkın bir adam olacaksın. Alacaksın götüreceksin, ne yapıyorsan yap.
La oğlum bir sus la. Ee? Sen nereye götürdün?
Bir pansiyona götürdü. Şehir dışında bir yer, böyle terk edilmiş gibi bir hali var. Tam adresi bilmiyorum ama tarif etmeye çalışırım.
Allah Allah. Salak mı bu adam ya? Seni bırakınca böyle polise gideceğini hesaplayamadım.
Hesapladı. Pansiyonda bir aradayken eğer polise gidersen beni öldüreceğini söyledi.
Senden başka kimse var mıydı lan pansiyonda?
Yoktu. Yani en azından ben kimseyi görmedim.
Ne yapacağız abi?
Senin ne yapacağın belli. Pansiyonlara bakacaksın. Sen de şunun adresini al la, bir bak bakalım.
Tamam.
Vodafone, Behzat Ç.